Konuşmalarınızda müftü veya ilahiyat mezunlarına neden çok yer veriyorsunuz? Çok yer vermiyorum. 2 saat konuştum, bir kelime geçti arada. Çok yer verdiğim falan yok. Yalnız ilahiyatçıları uyandırmak istiyorum. İlahiyat talebesi ilahiyatta bir şey öğrendiğini zannetmesin. Dinini kendisi Kur'an'dan yeniden okumak zorunda. Onu anlatmak istiyorum ben. Okuldaki bilgilenme olayı ruhsuz bir bilgilenme olayıdır. Ruhu yok. Ceset olsa ki ne olur ki? Tefsir dersi, hadis dersi, Arapça dersi olsa ne olur ki? Derslerin çoğu zaten bunlar değil. Derslerin çoğu felsefe, dinler tarihi, dinler, din sosyolojisi, bilmem nesi, din, yani felsefe, mantık, kelam falan filan. Dinin kendisi yok, felsefesi var. Bu bir oyundur. İlahiyatlar üzerine oynanan bir oyundur bu. Dinin kendisi öğretilmiyor, felsefesi öğretiliyor. İlahiyatlarda doğru düzgün ne bir Arapça var, ne tefsir var, ne fıkıh var, ne hadis var. Ekseriyetinde hadis inkarcılığı var. Hadis inkarcısı olan 30 sene evvelki hocalar bir yerlere yerleştirildi. Birçoğu dekan mekan yapıldı. Ve onların aldığı asistanlar, bugün onlar da profesör oldular. Ve o asistanlar şu anda her tarafta ilahiyat hocaları olarak bol bol hadis inkar ediyorlar, mezhepleri kabul etmiyorlar. Hepsi kendini müçtehit zannediyor, muhaddis zannediyor. Kafasına uymayan hadisleri reddediyor. İsterse hadis sahih olsun. Buhari, Müslüm hadisi olsun isterse, kafasına uymayan reddediyor. Bu fikir aşılandı. Her hoca böyle demiyorum. Böyleleri çok. Mezhep karşıtlığı, hadis karşıtlığı, Kur'an bize yeter mantığı. Kur'an hadissiz yetmez. Sünnet olmadan Kur'an'ı anlayamazsınız. Hadisin izahına ihtiyacı var. Namazı bile Kur'an'dan çıkaramazsınız. Namaz bile kılamazsınız hadis olmazsa. Hadis düşmanlığı yapılıyor, mezhep düşmanlığı yapılıyor, cemaat düşmanlığı yapılıyor. O yüzden ilahiyatçıları uyarmak istiyorum. Okullarda bu var. Böyle hocalar yerleştirildi. Bizim talebeliğimizde 80'li yıllarda üniversitede böyle fikirdeki adamlar ilahiyatlara asistan yapıldı.
Ve şimdi onlar profesör oldular. Dikkat edilmesi lazım.